Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Olta balıkçılığında kullandığımız ağırlık olarak olta kurşunlarını kaplama yöntemi yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu şekilde kurşunlarımız var. Kaplamasız. Kaplamasız olan kurşunların bize dezavantajları çok oluyor. Parlak oldukları için balığı huylandırabiliyorlar. Bu şekilde kaplamalı olanlar var arkadaşlar. Mat, gördüğünüz gibi parlamıyor. Bunun aynısını yapma şansım yok tabii ki de. Farklı bir yöntemle bunlara bir kaplama yapacağım. Armut kurşunlarımız var. Nasıl parladığını görebiliyorsunuz. Bunların biz parlamamasını istiyoruz. Parlamasın diye kumla, harç kumunda bir kaplama yapacağım. Kendi metodumla, kendi geliştirdiğim metotlarımla bir kaplama yapacağım. Bakalım becerebilecek miyiz? Bakalım güzel sonuç alabilecek miyiz? Eğer güzel sonuç alabilirsek kaydı video haline getireceğim. Hep beraber izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 15 Haziran'a az bir zaman kaldı. Muhtemelen biz 20 Haziran gibi sezonu açmayı planlıyoruz inşallah. Tabii ki 3 gün ileri 3 gün geri olabilir. Tam netleştirmedik tarihimizi. 20 Haziran gibi güzel bir gölette, ufak bir gölette, trofelerin olduğu bir gölette şansımızı deneyeceğiz. 3-4 günlük bir kamp planlıyoruz. İnşallah umduğumuzu alırız. Güzel balıklar sizlere gösterme olanağımız olur. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi kumlarımızı eleğimize döküyoruz. Yeterli miktarda döktükten sonra bu şekilde eleyeceğiz. Evet. İstediğimiz kum bu. Evin içinde falan yapmayın bunu arkadaşlar. Bayağı toz oluyor. Balkon gibi bir yerde veya dışarıda yapabilirseniz daha iyi olur. Bu kadar yeterli. Bizim istediğimiz kıvam bu. Evet, birinci aşamayı yaptık. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. İkinci işlemimiz arkadaşlar. Şimdi çöpe atılabilecek bir tane kap bulmamız lazım. Bu kabı bir daha kullanamayacağız. Ona göre bir kap tercih edin.
Yeterli miktar içine malzememizi döktük. Şimdi bu işlem için Japon yapıştırıcısı kullanıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız yüzeylere güzelce Japon yapıştırıcısını sürüyoruz. İyice yayılması lazım ki yapışsın. Evet. İçine atıp sallamak da çözüm olmadı. Şu şekilde yapacağız. Böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet. İşleme kaldığı yerden devam ediyoruz. İkinci kurşunumuzu da yapalım. En son bunları bitirdikten sonra nasıl olduklarını göstereceğim arkadaşlar. Bir yüzeyi yapıyoruz. Sonra ikinci yüzeye geçiyoruz. İlacı güzelce sıkıyoruz arkadaşlar. Yani herhangi bir fırça yardımıyla olacak gibi değil. Çok akışkan bir yapıştırıcı. O yüzden bu şekilde yapmak daha mantıklı geldi. Evet.
Evet, donmaya başladı bile. Anında kuruyor arkadaşlar. Kumla temas ettiği anda hemen kurumaya başlıyor. Pürleşiyor. Isınıyor bir miktar. Bu şekilde ince detayları da kaçırmayalım. Her yeri kaplansın istiyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar armut kurşunlarımızı da bu şekilde kaplıyoruz. Bunu aşama aşama yapacaksınız arkadaşlar. Hemen malzeme birbirine kaynaşmıyor. Bu şekilde yedirin. Üzerine kum sepeleyin. Hemen reaksiyona geçiyor, ısınmaya başlıyor. Yani hiç kaplamasız olmasından bence gayet güzel. En azından kumla kaplamış olduk.
Burada kurumaya atıyoruz bunları. Sadece arkadaşlar bu armut kurşunlarda biraz sıkıntı yaşadım. Her yeri kaplama olsun diye bu klipsi takacağımız yeri de kaplama oldu. Onu bir matkap yardımıyla çözeceğiz şu anda. Yavaş yavaş. Evet, gördüğünüz gibi o kaplamalı yüzeyi de açtım. Bence çok güzel oldu. Tamamen doğal bir hal aldı. Başarılı. Yani bu üzerindeki kum durur mu diyorsunuz arkadaşlar. Tornavidayla zorladım. Açamadım şu deliği. Düşünün yani gayet güzel bir sağlıklı bir şekilde yapıştı. Çıkacağını da düşünmüyorum. Kaplama işi tamam arkadaşlar. Bence gayet başarılı oldu. Çok güzel bir kaplama oldu. Doğal yönden ve hiçbir şekilde balığı ürkütmez. Kurşunların parlaklığı komple gitti. Kumla, Japon yapıştırıcıyla güzel bir şekilde aşama aşama kaplama yaptım. Sizler de yapabilirsiniz bunu ev ortamında. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.